Rahmanü vudda. Öyle iman edenler, salih amel işleyenler var ki seyec'alu lehum, onlar için Allah yaratır. Er-Rahman, Rahman olan Allah. Vudda, bir sevgi, bir muhabbet yaratır insanların katında. Yani ticaret yapıyor olabilirsin <clears throat> veya insanlarla çok içli dışlı olabilirsin. İnsanların seni sevmesi lazım. Ticaretinin bir getirisi olması için. Sana güvenmesi lazım. Şu anda memlekette en büyük sıkıntı ne? Güven. Güven, evet. Ne güzel söyledi. Birisi yaralı söyledi bayağı yani. Güven. <laughs> Şimdi biriyle konuşuyorsun, bak bizim Cemal arkadaşlar orada. Bir öbürü diyor ki sanayiye sakın girme diyor. Öbürü diyor ki doktora sakın gitme diyor. Öbürü diyor ki hiç özel hastaneye gitme diyor. Niye? Biri öyle diyor, biri böyle diyor. Kimin ne söylediği belli değil. Herkes yalan dolan. Onu öyle kafasına sıkacağım. Bunu buradan molotof atacağım. Niye? Hep bir kandırmaca. Akrabalıklar arasında, içli dışlı hareketlerde, dost dosta, sen bana bunu nasıl yaparsın bilmem ne, ben sana bu kadar saçımı süpürge ettim vesaire gibi gibi. Bir de bakıyorsun ki insan uğruna biriktirdiğin sevgilerin hepsi boşa çıkabiliyor. Bazen eşinden bile boşa çıkabiliyor. En sevdiğinden boşa çıkabiliyor. Ama Allah'a karşı beslediğin sevgi hiç boşa çıkmaz. Ona karşı beslediğin hüsnü zan boşa çıkmaz. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki cennetin semeni, semenden kastım ücreti, hüsnü zandır. Allah'a karşı hüsnü zandır. O yüzden biz bugün burada Allah'ımıza karşı rağbetimizi ve hüsnü zannımızı arttırmak için toplandık. Çünkü bugün Regaib Kandili ne demek? Melekler bugün Kabe'nin üzerinde tavaf ediyorlar. Kabe Beyt-i Mamur'a kadar gider, 7 kat göğe kadar gider. Melekler dolanıyor. Ey benim meleklerim, ne istiyorsunuz? Ya Rabbi, Recep-i Şerif'te bu geceyi Regaib Kandilini ihya edenleri affetmeni istiyoruz. Tamam meleklerim, kabul ettim isteğinizi. Hepsini affediyorum. Bunlar hep rivayettir. Yani ne demek? İndimden söylemiyorum, kafamdan söylemiyorum. Ulemanın söylediğini söylüyorum. Biz her ayda, her zamanda faziletli amelleri peşinden koşmaya gayret edersek, bir de bakmışız ki efendim sırtımızdan bir şeyler kazanmaya çalışanlar, kuyumuzu kazmaya çalışanlara Allah bizim sevgimizi onların kalbine koymuş. Bir de bakmışsın ki insanlar içerisinde saygın artmış. Bir de bakmışsın ki bereketin artmış. 5 iş yapmıyorsun, 3 iş yapıyorsun ama 10 işe bedel. Bunları hep yaratacak olan Allah'tır Celle Celaluhu. O yüzden Allah Musa Aleyhisselam'ı sevdi. Malumunuz Musa Aleyhisselam'ı annesi nereye koydu? Tabuta koydu. Denize bıraktı Nil'e. Nil'de akıp gidiyor. Kız kardeşi takip etti. Bir de baktı ki o tabut Firavun'un bahçesine çıktı. Asiye annemiz ve cariyeleri Nil'de temizleniyor. Kutu geldi. Cariyeler açamadılar. Neden? İçinde para varsa şimdi Efendimiz Asiye bize kızar. Parayı mı aldınız der. Hiç açmayalım. Kutuyu aldılar, aynen Asiye annemize getirdiler. Bir açtı ki Musa Aleyhisselam'ı gördü. Musa Aleyhisselam'da öyle bir göz vardı ki siyahımsı bir göz vardı, bir nur vardı. Ulema diyor ki her gören Musa'ya aşık olurdu diyor. Daha bebekken. Sonra malumunuz Firavun gördü. Efendim Firavun dahi gözlerini Musa Aleyhisselam'dan alamadı. Çok sevdi onu. Yani gönlünden ona bir muhabbeten minni diyor Allah Teala. Biz Musa'ya insanlar için gönlüne aşk vereceğiz. Musa'yı çok sevecekler. Neden? Çünkü Allah Musa Aleyhisselam'ı sevdi. Allah birini severse yeryüzü onu sever. Allah birine yürü derse Yeryüzü ona engel olamaz. Çanakkale'de Seyit Onbaşı'nın başına gelen gibi. Bütün yeryüzü Türkiye'nin tersineydi. Kimse bu savaşı Osmanlı'nın kazabileceğine ihtimal dahi vermiyordu. Kırık bir tarabya ama kuvvetli bir iman. Seyit Onbaşı'nın imanı. La ilahe illallah Muhammedur Resulullah deyince olmazlar oluverdi. Musa Aleyhisselam'ın denizi yarması gibi, Musa Aleyhisselam'ın düşmanının sarayında büyümesi, oranın yemeğini yemesi gibi. Demek ki neymiş? Allah seni severse, Allah sana yürü ya kulum derse, senin sırtını kimse yere getiremez. Peki sen Allah'la beraber misin, değil misin? Bunu nasıl anlayacağız? Bunu televizyon programları izleyerek anlayamayız, anlatamayız. Bunu elimizde tesbih var ise, Regaib Kandili nerede ihya edebilirim? Recep-i Şerif nedir? Artık Allah'a kulluk etmem gerekiyor. İnsanlar takke takıyor, sarık sarıyor, camiye gidiyor. Bu işler ne ya böyle? Bunu bir araştırayım derdim varsa Allah sizi de bizi de seviyor. Allah bizi seviyor ki bizi burada toplamış. Allah daima bize istikamet versin.
Amin.
Böyle yerlerden bizi ayırmasın.
Amin.
Ama kıstas lazım. O yüzden kontrol yapın kendinize. Recep-i Şerif geldi geçiyor. Oruç derdim var mı? Salih amel derdim var mı? Bunu bir düşünmek lazım.